Panik atak, başta panik bozukluk olmak üzere birçok psikiyatrik bozuklukta ve bazı fiziksel hastalıklarda görülen yoğun korku, kaygı, yoğun endişe karışımı bir nöbettir. Gülistan Pamuk 42 yaşında, panik atak rahatsızlığı vardı. Bu hastalığa bağlı günlük hayatında kısıtlamalar yaşayan Gülistan Pamuk, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Panik atak. Nefes almamda zorlanıyordum. Düşüncelerimde zorlanıyordum. Yürümemde zorlanıyordum. Yani ne desem ağrım vardı. Bacaklarımda sızı vardı, uyuşma vardı. İşimi yapamıyordum. Yani çocuklarıma faydalı olamıyordum. Gidip gelemiyordum, korkuyordum. Yani evden çıkmaya korkuyordum daha doğrusu. Buraya gelmeden önce acil olarak gittim doktora. Nefes almamdan zorlandım. Yani titreme vardı, gerilme vardı. O yüzden gittim. Şifalı bitkileri, hocamın verdiği, sunduğu bitkileri 9 aydır kullanıyorum. Yani yürümeye başladım, nefes almaya, yani okumayı bile söktürdüm. İnan çocuklarıma faydam olmaya başladı, kendime geldim. Yani işimi yapıyorum, merdiveni çıkabiliyorum, yokuşu çıkabiliyorum, Kasımpaşa Beyoğlu'nun yokuşlarını ben çıkabiliyorum artık. Ömer hocamıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum hocam.